Yozgat Halk Eğitim Merkezi'nde ahşap yakma öğreticisi olan ve 17 yıldır eğitim veren Ceyhan Öcal, Yozgatlıların kursa fazlasıyla rağbet gösterdiğini dile getirdi. Merkez çeşitli kurslar ile Yozgatlıların ilgi odağı olmaya devam ediyor. Yozgatlı kadınların ilgi gösterdiği ahşap yakma kursunda çeşitli ürünler ortaya çıkıyor. El emeği göz nuru bu ürünler daha sonra Yozgatlılar için sergileniyor. Öğretici Öcal yaptığı açıklamada yaklaşık 17 senedir ahşap yakma yapmaktayım. Ahşap yakma alanında usta öğreticilik yapmaktayım. Kültür Bakanlığı sanatçısıyım. Bu alanda çeşitli işler yapıyoruz. Yaklaşık 12 kursiyerimiz var. Değişiklik gösteriyor. Kursumuz 11 aydır devam ediyor ve her daim çok talep görüyor. Yozgat halkımız seviyor, rağbet görüyoruz sergilerde ifadelerine yer verdi.
Hocam, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Ceyhan Öcal. Yozgat Halk Eğitim Merkezi'nde yaklaşık 17 senedir ahşap yakma alanında usta öğreticilik yapmaktayım. Kültür Müdürlüğü sanatçısıyım, Kültür Bakanlığı sanatçısıyım. Bu alanda çeşitli işler yapıyoruz.
Kurs hakkında bilgi alabilir miyiz? Peki kaç kursiyerimiz var?
Evet, yaklaşık 12 kursiyerimiz var. Bunlar tabii ki zamanla değişebiliyor, daha da çoğalabiliyor, azalabiliyor duruma göre. Kursumuz yaklaşık 11 aydır devam ediyor. Çok talep görüyoruz.
Evet, onu soracaktım. Yozgatlı vatandaşların talepleri nasıl değerlendiriyorlar?
Kursumuz her daim çok talep gören bir kurs. Ahşap yakma Yozgat halkı çok seviyor. Buna rağbet gösteriyorlar sürekli, sergilerde olsun, işte gittiğimiz Ankara'da olsun, şeyde her tarafta bayağı bir rağbet görüyoruz. Biz Yozgat sanayisinden alıyoruz. Kavak kontrplak kullanıyoruz genelde bunu yakmaları yaparken. Bunları sonra evde kullanabileceğimiz malzemelere dönüştürüyoruz. Bunlar bir çanta olabiliyor, bir tepsi ya da bir sunumluk olabiliyor. Birçok alanda sehpa dediğim gibi birçok alanda kullanıyoruz. Evlerinde de bu şekilde öğrencilerimiz kendi ürünlerini yapıp satma imkanı da buluyorlar. Kendi ürünlerinin sanatçısı oluyorlar bir yerde.
Peki, teşekkür ederiz.